Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde liste değineceğiz. Şimdi list nedir arkadaşlar? List dizilerle aynı mantıktadır arkadaşlar, bakış olarak. Yani bunda da birden fazla objeyi, sayıyı falan listelemek için yapılır. Şöyle create'den açıyorum arkadaşlar, anlatarak, yazarak anlatayım. List dedim adına. Şöyle içerisine girdim. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak biz bir kütüphane girdisi alacağız. Çünkü listin koşullarını bu kütüphane olmadan yazamıyoruz. Using system diyoruz. Nokta collection generic. Şimdi kütüphanemizi tanıttık. Peki listi burada nasıl yazacağız? Şöyle geldim. Dizinlerdeki gibi aynı yazıyorum arkadaşlar. Public diyorum. List diyorum. Fakat burada köşeli parantez değil de şöyle büyüktür küçüktür işareti yapıp değişkenimi atıyorum. İsmi ne olsun? Sayılar olsun örneğin arkadaşlar. Şöyle yazdım. Yani dizilerden farkı şuraya köşeli parantez koyuyorduk. Bunda da küçüktür büyüktür. Şimdi bunu yazdıralım. Nasıl yazdıracağız arkadaşlar? Sayılar diyoruz. Eşittir new list diyoruz arkadaşlar. Şöyle float olarak belirliyoruz. Float dedik. Parantezimizi açıp kapattık. Kaydettik şimdi bunu arkadaşlar. Oyun alanımıza geçtik. Şimdi bunu kodumuzu alıyoruz. Direkt objemize atıyoruz. Bakın aynı şekilde burada geldi. Gene size'ı kendime göre yazabiliyorum arkadaşlar. Peki tanımlamalarımı nasıl yapıyorum? Gene dizilerdeki gibi mi yapıyorum? Hayır arkadaşlar. Burada tanımlamalarımızı farklı yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Sayılar dedikten sonra direkt at diyoruz arkadaşlar. Burada artık direkt değerimizi yazıyoruz. Mesela 15.4 f dedik. Şöyle indik. Mesela sayılar dedik. Gene nokta add diyelim. Ne olsun bu da? 1.01 f olsun. Şimdi arkadaşlar bunları biz yazdık. Gördüğünüz gibi bir değer vermedik. List bize bu kolaylığı sağlıyor. Ne yazarsanız o kendiliğinden ekliyor. Göstereyim arkadaşlar şöyle. Şimdi iki tane girdik ya biz arkadaşlar başlangıçta. Şimdi başlatıyorum, size 0 iken gördüğünüz gibi 2 oluyor ve direkt değerleri kendiliğinden veriyor. Şimdi biz tanımlamalarımızı buradan yaptığımız gibi şuradan da yapabiliyoruz. Nasıl? Şöyle süslü parantezimizi açıyoruz.
Mesela 5.5F dedim. Virgülü attım. 7.8F dedim arkadaşlar. Bunu da kaydedip oyun alanımda görecek olursam arkadaşlar, şöyle başlatıyorum ben. Şimdi başlattım. Gördüğünüz gibi 4 oldu arkadaşlar. Ama şu sıraya dikkat edin. Şimdi 5, 7, 15, 1. Hemen oyun alanında bakalım. 5, 7, 15, 1. Yani hangi sıraya göre yazarsanız o değişkenler o sıraya arıyor. Mesela 5'i ilk yazmışız 5. 1'i en son yazmışız, en sona atıyor. Burada çağırmalarımızı nasıl yapıyoruz? Dizilerle aynı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen debug.log dedim. Burada mesela ne diyelim? İlk sayı dedim. Şöyle boşluğumu da bıraktım. Artı gitsin sayıları alsın sayılardan. Burada mesela 0. indis, 1. 2. 3. indis oluyor bunlar arkadaşlar. Sayılardan hemen gitsin mesela birinciyi alsın. Yani 7.8'i yazdırması lazım. Çünkü 0, 1. Şöyle bir bakalım arkadaşlar oluyor mu? Hemen başlattım. Konsoluma gittim. Gördüğünüz gibi 7.8'i verdi bana. Peki arkadaşlar, burada ben şeyi nasıl yapacağım? Kaç tane örneğin sayı var, onu nasıl yapacağım? Dizinlerde biz length diye çağırıyorduk. Burada arkadaşlar hemen yazdıralım, öyle görelim. Debug.log diyoruz. Sayılardan gitsin count diyoruz burada arkadaşlar. Yani ne kadar sayı varsa onu bize göster diyoruz. Çünkü net bir sayı vermemiştik. Burada değer girmiştik. Hemen oyun alanımıza gidip bunu da deneyelim arkadaşlar. Başlattım. Gördüğünüz gibi 4 tane değer olduğunu bize belirtiyor. Bu da bu işe yarıyor. Count. Şimdi arkadaşlar bir de bu tanımladıklarımızı silmeye bakalım. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Sayılar diyoruz. Remove at diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yazdık. Şuradan parantezimizi açınca gördüğünüz gibi bizden indis yazmamızı istiyor. Biz mesela 0, 1, 2, 3 şunu sildirelim. Hatta 15'i sildirelim. 2 dedik arkadaşlar. Kaydettik. Oyun alanımıza geçtik. Ve başlatıyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım oldu mu? Başlattığımız zaman gördüğünüz gibi 15'i sildi. Burada yok arkadaşlar 15. Gitti. Yani bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Remove at dizinlerdeki null görevini burada kendiliğinden üstleniyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan şeyi değil de arkadaşlar, Böyle indis olarak değil de direkt değeri yazarsa nasıl kaldırırım arkadaşlar? Geldim. Sayılar dedim arkadaşlar. Nokta remove diyorum. Burada direktmen neyi kaldıralım? 5.5'i kaldıralım. 5.5 F diyorum arkadaşlar. 5.5 F yazarsak şöyle kaydettim. Oyun alanıma geçip başlatıyorum arkadaşlar. Başlattığım zaman gördüğünüz gibi 5.5 F'i sildi. Buradan da bize sadece iki tane bıraktı. Yani burası boş kalmıyor arkadaşlar. Sadece içinde değer bulunan indisler geçerli. Peki ben bütün elemanları silmek istersem ne yapacağım arkadaşlar? Direktmen sayılar nokta clear diyorum arkadaşlar. Parantezimizi açıp kapatıyoruz. Nokta virgülü attık. Oyun alanımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi başlatıyorum. Burada gördüğünüz gibi sıfır arkadaşlar. Hiçbir değerim yok burada. List işlemi de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde for range döngüsüne bakabiliriz. Bir sonraki derse kadar iyi çalışmalar.